Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, biliyorum ki sizler de bağırsaklarınızda problem yaşıyorsunuz. Yani kabızlık, şişkinlik, hazımsızlık. Bunları evde doğal yollarla giderebiliriz sevgili arkadaşlarım. Öncelikle böyle sizlerle ara ara bağırsaklarımızı çalıştıracak, kabızlığı giderecek doğal yöntemleri video olarak sizlere paylaşıyorum. Gerçekten hepsi çok etkili. Bağırsaklarımızı harekete geçiriyor. Sonrasında affedersiniz dışkıyı yumuşatarak bağırsaklarımızı tertemiz yapıyor. Ayrıca bu yapacağımız karışım zayıflamamıza da yardımcı olacak. Biliyorsunuz ki zayıflamanın yolu kabızlıktan da geçiyor. Çünkü sürekli kabız olan bir insan bağırsakları çalışmazsa karında yani göbekte şişkinlik olabiliyor arkadaşlar. Şimdi bu yapacağımız kür ile bir gecede 1 kilo ya da 2 kiloyu bağırsaktan verebiliriz. Hemen kürümüze geçelim. Şöyle bir bardağımızın içerisine ılık suyumuzu koyduk sevgili arkadaşlar. Şunu söylemek istiyorum. Günde sadece bir kere yapılması gereken bir kürdür. Fazlasını yapmayınız. Ayrıca kullanacağımız malzemelerin herhangi bir midenizde rahatsızlık var ise dikkatli kullanmanızı ya da doktorunuza danışıp öyle kullanmanızı tavsiye ederim. Mide rahatsızlığınız var ise. Onun dışında dediğim gibi bağırsaklarımızı çok güzel çalıştıran bir kür bu sevgili arkadaşlarım. Hemen şöyle ne yapacağız? Bir bardak ılık suyumuzun içerisine bir çay kaşığı tepeleme olmasa da bir çay kaşığına yakın karbonatımızı ekleyeceğiz. Bu karbonat bağırsaklarımızın çalışmasına, yani dışkının yumuşamasını sağlayacak. Sonrasında kabızlığımız ortadan kalkacak sevgili arkadaşlarım. Ayrıca şişkinlik, hazımsızlık, gaz, bu sorunları da gideriyor. Çok fazla vermeyeceğiz. Ben şimdi size miktarını söyleyeceğim. Bir su bardağı ılık suyun içerisine şöyle yarım çay kaşığı karbonatımızı ekleyeceğiz. Bunu her gün yapmıyoruz arkadaşlar. Sadece kabız olduğumuz zaman, bağırsaklarımız çalışmadığı zaman sadece şöyle bir bardak hazırlıyoruz, tüketiyoruz. Günde bir kere, eğer o da kabızlığınız var ise, kabızlığınız yok ise bunu içmenize gerek yok. Gerçekten kabızlığa çok iyi gelen bir karışım olacak. Denemenizde fayda var sevgili arkadaşlarım. Sağlıcakla kalın.